Neye geldin lan it?
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz diyoruz ve başlıyoruz. Bugün de Dünya Kupası yapıyoruz. Dünya Kupası finali. Yani böyle bir final olmasını herkes isterdi. Arjantin, Portekiz. Arjantin'i seçtik arkadaşlar. Karşıda Portekiz var. Lionel Messi başladı bilene. Kaleye şutlarını çekmeye başladı arkadaşlar. Çok heyecanlı bir maç. Çünkü Ronaldo Messi kapışması. McAllister verdi pası. De Paul, De Paul, De Paul Lionel Messi'ye. Offside, offside'a düştük. Offside'a düştük, olmadı. Kanala abone olabilirsiniz.
Siktir lan. <laughs>
Diego Costa. Pepe. Pepe, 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 Pepe çok üzülüyor. Pepe çok üzülecek bu maç. Pepe, o, foul. Bruno, Bruno Fernandes. Bruno, Bruno. Bruno Fernandes. Adamımıza foul yaptı Bruno. Senin ağzına Bernardo. Aldık mı topu? McAllister'ın pası Martinez'e. Martinez. Martinez Di Maria. Angel Di Maria. Angel Di Maria. Attı. Angel Di Maria. Angel Di Maria attı. Çok güzel attı. Sevilmeyen futbolcu. Dışlanan adam. Attı. Çirkin olduğu söyleniyor ama bir best model kadar yakışıklı. Angel Di Maria. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo aldık. Martinez. Martinez'in pası Messi'ye. Nuno Mendes. Diego Costa. Pepe. Lautaro Martinez koşuyor. Bruno. Bruno Fernandes. Bernardo'ya. Bernardo'ya verdi. Bernardo. Bernardo. Bernardo pas. Olmadı. Rafael Leao. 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 Lionel Messi. Lautaro'ya gelmedi. McAllister Lautaro. Lautaro Martinez. İstediğini yapamadı. Interli futbolcu istediğini yapamadı. Otavio. Cristiano Ronaldo. Bernardo Silva. Aldık ondan. Acuna. Hakuna Matata. Alır ondan. Hakuna Matata ben diyorum Acuna'ya. Gayet güzel bir isim. Kabile isimlerinden Hakuna Matata.
McAllister aldı. De Paul'a verdi. De Paul. De Paul geliyor. De Paul Martinez'e. Martinez Lionel Messi'ye. Lionel Messi çekti baktı olmadı. Molina. Molina. Molina vurdu. Çok sert vurdu Molina. Bu kadar sert vuracağını zannetmezdim. Offside'ınıza sokayım. Ruben Dias. Hadi Ruben Sikas. Martinez. Martinez'in pası Messi'ye. Messi çok rahat, çok profesyonel. Messi, Messi, gol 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 gol. Ankara Messi, Ankara Messi.
Dreta per Messi, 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 immens Messi, encara.
O bir yıldız. Kamera baba, kamera baba.
Un poco caliente por el final.
¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo? Anda, anda para allá, bobo. Anda para allá.
Messi. O büyük üstad, o gerçek Goat. 8 Ballon d'Or sahibi. Çok efsane bir oyuncu.
Argentina, after 40 minutes is number 10, Lionel Messi.
Arjantin bir tane daha attı. Number Fernandez, Nuno Mendes, Otavio, Cristiano'ya verdi. Cristiano Ronaldo, De Paul. De Paul aldı Lionel Messi, Martinez. Martinez'in pası Lionel Messi.
There will be 3 minutes added time.
Lionel Messi, Ruben Dias izin vermedi. Cancelo, Bruno, Lautaro, De Paul, Rodrigo De Paul, Diego Costa ve maç sona erdi. İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıdayız. İkinci yarıdayız arkadaşlar. Lautaro Martinez, Fernandez, Lionel Messi. Lionel Messi Di Maria'ya. Di Maria, Angel Di Maria hepsini çuvalladı. Hepsini soktu Di Maria, olmadı. Molina, De Paul, Martinez'e, Martinez Lionel Messi'ye. Lionel Messi, Messi, Ankara Messi. Attı, bir tane daha attı. Büyük Goat, gerçek Goat attı.
Palina Bruno'ya. Bruno Joao Cancelo'ya. Cancelo Bernardo'ya. Bernardo. Bernardo Ronaldo top istiyor. Ronaldo atamadı. Olmadı Ronaldo. Emiliano Martinez. Molina, Romero, Fernandez, Di Maria, Lionel Messi, Lionel Messi verdi pası Lautaro'ya. Ruben Dias koştu aldı. Lautaro da bir tane atacak, atmak istiyor. Messi usta attı diyor, ben de atayım.
The attendance for this match was 71,898.
O da istiyor. Foul yaptık, olsun. McAllister Lautaro'ya. Lautaro Martinez. O da attı. <laughs> Çok güzel bir kandırmaca. McAllister. Asist 10 numara. Şut 10 numara. Bekledi. Sakin, rahat, relax ve gol.
Scorer for Argentina after 68 minutes is number 22,
Arjantin 4-0 öne geçti. Cristiano, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo Bruno'ya.
Martinez.
Offside, offside gençler, offside. Emiliano Martinez. Kral ya. Büyük kral. Suudi Arabistan değil işte Katar'ın. Katar'ın kralının yanında neler yaptığını gördük. Bütün dünyanın izlediği maçta hareket çekiyordu keki. Bok gibi bir pas. Lautaro altına sıçtın.
Substitutions taking place.
Aldık mı alamadık. Pepe. Pepe. Diego Costa'ya. Ruben Dias. Sıkıştırıyoruz. Diego Dalot. Bernardo. Değil. Bruno. Bernardo artık her neyse. Cristiano Ronaldo. Hoppa. Zu, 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 zu. Aldı Cristiano Ronaldo. Verdi Diego Jota. Jota. Jota.
Tu troppo. Turkish, arroz pochuchu. <laughs> No, no, no.
Altına sıçtı Diego Jota. Emiliano Martinez.
Kamera baba, kamera baba. Emiliano Martinez çekti. Lautaro Martinez, Emiliano Martinez. Diego Jota. Jota. Nuno Mendes yine offside. Ama böyle offside'çılık oyunu offside. Molina verdi Angel Di Maria'ya. Onun pası Lionel Messi'ye geldi. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo verdi pası, olmadı. Ronaldo bize bari bir gol atsın değil mi arkadaşlar? Ronaldo için üzgünüm. Ronaldo bari bize bir gol at.
Has been indicated.
Çek oradan şutunu Ronaldo. Atamadı. Ronaldo'dan bir zu çekmesini isterdim. Ama atamıyor adam. Ekranı değiştir. Şu arkadaşa pas verelim. Emiliano'ya verelim. Cristiano Ronaldo. Aldı topu Cristiano. Cristiano Ronaldo. Gol. Gol. Zu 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 zu. Zu yap. Gol attı sonunda. Onu da seviyoruz. O da bir goat'tır. De Paul. Martinez. Lionel Messi. Ankara Messi. Ankara Messi olmadı. Nuno Mendes. İşte bu. Maç sona erdi arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Yepyeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.